Kardan adam, annemin haberi yok. Mama hayır, buraya, buraya. Sen burada saklan. La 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 la. Ay canım çok dondurma çekti. Bakayım dolapta var mı? Ya of ya.
Elif Sinem ne oldu anneciğim?
Ya anne, babam bütün dondurmaları yemiş.
Elif ne dondurması? Ben dondurma hiç almadım ki.
Ben almıştım.
Dışarıdan haberin var mı Elif Sinem? Dışarısı kar, kış. Dondurma yenir mi bu mevsimde?
Ama canım çok çekti.
Elif Sinem canın çekti diye hasta olman gerekmiyor değil mi dondurma yiyip anneciğim?
Ya anne zaten ev çok sıcak. Ne olur ki bir tane yesem.
İşte mesele bu. Sıcak ev sıcak, dışarısı soğuk, dondurma yersen hastalanırsın. O yüzden kesinlikle dondurma yemiyorsun. Anlaşıldı mı?
Soğuk yiyince niye hastalanıyorsun ki? Çok saçma değil mi?
Bilmiyorum annem, saçma ama yapacak bir şey yok. Demek ki bünyemiz bunu kaldırmıyor.
Ama benim serinlemeye ihtiyacım var. Bak kardan adamı çağırırım.
Elif sakın.
Çağırdım bile.
Elif dedim, sakın dedim. Elif. Nasıl çağırdın ya?
Gel buraya kardan adam.
Şaka yapıyorsun değil mi? Aa! Kardan adam gel.
Gel buraya.
Kardan adamı niye çağırdın Elif? Ya bu kardan adamın işi dışarıda anneciğim, dışarı soğuk, birazdan erimeye başlar burada. Ay kocaman şuna bak, lambayı salladı. Ya senin burada ne işin var kardan adam? Elif Sinem bu birazdan erimeye başlar. Ev çok sıcak anneciğim ya. Aa dans ediyor, nasıl da özlemişler birbirlerini. Elif bu senin akşamki yaptığın kardan adam değil mi?
Evet.
Şuna bak. Resmen tekrardan Elif Sinem kardan adamı ta buraya kadar getirtmiş yani. Kardan adam burası çok sıcak. Elif anneciğim daha sarılıyorsun, eriyecek birazdan. İyi tamam kendi. Eyvah kardan adam eridi eridi Elif Sinem, onu dışarı çıkarmamız lazım. Kardan adam eridi, sarılma daha, öldü ya, öldü öldü. Eridi, hemen onu çabuk çabuk dışarı çıkarmamız lazım. Böyle olmaz Elif Sinem, eridi kaldı bak, görüyor musun? Elif Sinem kaldır çabuk, kaldır kardan adamı. Hii, eridi kaldı yazık ya. Evin içinde ne işi var kardan adam? Çıkar çabuk, çıkar çıkar çıkar. Kardan adam dışarı çıkar. Yazık şu haline bak Elif, evin içinde. Hem diyorsun ki serinlemeye ihtiyacım var.
Bay bay.
Kızım dur, ne bay bay, o öyle kaldı. Hemen tekrardan eski haline getirmemiz lazım. Ay burası biraz serin ama tamamen dışarı çıkması lazım. Elif Sinem giy ayakkabılarını, montunu. Çabuk annem hazırlan. Kardan adamı tekrardan düzelteceğiz. Eyvah üzüldüm ben ya şimdi ona. Hadi şu montunu giy çabuk.
Ay eridi kaldı ya ama dışarıda çok güzel olur kapımızın önünde. Düşünsene orman evinin yanında.
Anne ben hastalanırım. Bence çıkmıyor.
Kızım biraz önce serinlemek istiyordun ya, şaşkın mısın nesin? Baksana Elif, düşünsene bak sana çok güzel bir manzara salacağım, yürü yürü. Şimdi orman evinin yanında dev kardan adam çok güzel görünecek. Elif anneciğim bu birazcık düzelmeye başlamış galiba, burası serin. Çabuk ayakkabılarını giy, hemen çıkıyoruz. Hadi kardan adam düzelteceğim seni. Önce dur kapıyı açalım. Bir çıksın bakalım. Hadi yürü kardan adam, yürü yürü, senin yerin dışarısı. Kar kış tam sana göre. Hadi gel anneciğim, yürü yürü çabuk çabuk. Hah, harika. Elif düzelmeye başladı. Biraz önce yerlerdeydi. Bak görüyor musun? Ayağa kalkmış. Gel bak şimdi sana fikrimi söyleyeceğim. Biraz da serinledin mi şimdi? Üşümeye mi başladın? Ama ben sana dedim. Ya hastalanırsın dedim. Kapat şu önünü Elif. Kapat anneciğim, şapkanı da tak. Tak şapkanı. Hadi bakalım kardan adam düzeltmemiz lazım. Elif düzelmiyor mu kardan adam? Ben sana dedim evin içine alma diye. Güldüğüne bak, şaşkın mısın nesin ya? Elif kardan adam düzeldi. Düzeldi, harika. Ben sana dedim anneciğim. O Elif seni parçalıyor bu kardan adam. <laughs> Rahat bırak kızımı. Rahat bırak Elif. Kardan adam. Ya bırak beni kardan adam. Ne yapıyorsun sen ya? Elif Sinem'i de bırak. Elif anneciğim dondu çocuk. Dondu senin yüzünden hastalanacak. Kızım kapatsana önünü. Kardan adam nereye yakışır? Bak Elif Sinem bak görüyor musun? Böyle orman evinin yanına yakışır.
Otur oraya otur.
Gel bakalım kardan adam buraya gel. Elif kardan adamı kovalıyor şimdi. Kaçıyor kızım senden, bırak gitsin. Bak ya rahat bırakmadığına bak.
Gel buraya, seni eve götüreceğim.
Elif götürme eve anneciğim, erir erir.
O zaman seni eve.
Elif rahat bırak, o seni rahat bıraktı, sen de onu rahat bırak. Bak ya yaptıklarına bak. Kardan adam gidiyor, kaçıyor annem kardan adam. Kendi evine gidiyor, onun evi varmış. Elif Sinem onun kendi evi varmış, gitsin ya, senin evin burası değil mi? Aa biz evet kardan adamın evine geldik. Burası kar, kış, orman tam sana göre. Elif Sinemciğim hadi gel gidiyoruz, kardan adam burada dursun.
Hayır.
Anneciğim bırak gidelim biz, hadi o senin.
Bırakmayacağım.
Ah Elif Sinem eve götürecek, tekrardan eriyecek. Hadi gidelim yürü.
Sarılacağım, eriteceğim onu.
Bak ya bak böyle erimez, sen üşürsün hastalanırsın.
Eri.
Elif donarsın anneciğim, buraya gel. Elifciğim kardan adamı niye rahat bırakmıyorsun?
Anne niye biliyor musun? Anne dondurma yok ya. Ben de ona parça pinçik yiyeceğim, böyle yanaklarından yiyeceğim.
Eyvah Elif Sinem kardan adamı yiyecekmiş. Elif yenmez anneciğim, buraya gel. Bak kaçıyor bak görüyor musun, senden kaçıyor. Elif ısırma kardan adamı. Elif o dondurma değil, buraya gel. Tamam ya tamam ben sana dondurma vereceğim, gel. Isırıp durma şu kardan adam. Bak senin yiyeceğini duydu, kaçtı gitti kardan adam, görüyor musun?
Gel buraya, yiyeceğim seni.
Elif rahat bırak dedim. Bak ya tutturdu kardan adamı yiyeceğim diye, şaşkın mısın nesin? Elif buraya gel. Elif tamam ya onu eve sokacağım, başka çare kalmadı. Yürü çabuk. Yürü yürü yürü. Elif Sinem tut kardan adamı eve götürüyoruz.
Gel buraya.
Erisin. Erisin, yapacak bir şey yok, ancak öyle kurtuluruz. Elifciğim götür onu.
Gelmek istemiyor Elif Sinem, gelmek istemiyor.
Gel gel, soğuk yaptın
Gelmek istemiyor, rahat bırak. Elif rahat bırak anneciğim, eriyecek. Kardan adam kaç hadi. Kaç kurtar kendini. Bak ya bırakmadığına. Tamam ya neyse yapacak bir şey yok. Hadi götürelim kardan adam içeri. Ne de olsa eriyince yiyemez. Eyvah dev kardan adam. Şuna bak. Tam da onun yeri burasıydı. Çok da güzeldi. Şuraya da çok yakışıyordu oysa ki ya. Neyse kardan adam eriyeceğinin farkında mısın?
Gel bakalım buraya.
Kurtulamıyordu. Elif Sinem tuttu içeri çekiyor kardan. Devasa boyu var. Evin içi buz gibi olacak. Bak görüyor musun Elif Sinem erimeye başlayacak birazdan. Onun erimemesi için hemen petekleri kapatman lazım Elif. Bak eriyor yine. Bak eridi yine ya.
Böyle yerim.
Eridi kaldı. Annem saçmalama. Tamam ben sana dondurma vereceğim. Rahat bırak. Eridi gitti görüyor musun? Bak. Dondurma erir dedim sana. Ay pardon kardan adam erir dedim sana.
O zaman buzdolabına koyalım.
Eridi kaldı. Buzdolabına mı koyalım? O zaman tamam buzdolabına koyalım. Hem de kardan adamdan kurtulmuş oluruz. Hem de gideceğimiz yere götürmüş oluruz. Hadi bakalım.
Anne eridi bitti ya.
Evet anneciğim eridi kaldı kardan adam. Hadi onu güzelce katlayalım. Dolabın içine koyalım. Belki sen çağırdığında yine gelir.
Ne oldu Zehra?
Murat koş koş.
Yürütme ne?
Gel gel gel.
Ne oldu yine?
Bak kardan adam.
Aa, Kayseri'den mi gelmişler?
Ya yok yok onun evi burasıymış. Dışarısı çok güzel. Kardan adam burada yaşıyormuş. Elif Sinem çağırmış.
Ha.
Biz geldik sen de gel diye. O da evin içine aldı.
Ne oldu ondan sonra?
Ya canı dondurma çekmiş Elif Sinem'in.
Evet.
Dondurma bulamayınca kardan adamı yemeye çalıştı. O da kaçtı buralarda. O da aldı evin içine soktu.
Sığmıyor.
Anneciğim sığar sığar şu alt tarafa koyabilirsin. Hadi Murat yardım et de kardan adamı biz buraya kapatıyoruz.
Dur çekeyim. Tamam.
Kardan adamı Elif Sinem rahat bırakmadı. O da evin içine girince eridi kaldı. Ha tamamdır.
Tamam.
Eyvah. Elif Sinem'e dondurma var dedim. Murat evde dondurma yok.
Ben gideyim dondurma alayım da geleyim.
Ama hastalanır Murat, hastalanır. Almasan olmaz mı?
Alayım ben alayım da geleyim.
Dondurmacı Rod'u mu çağırsak?
Vallahi mı?
Getirir mi? Dondurma servisi yapıyor mudur?
Hele ben alayım da geleyim.
Dondurmacı Rod dondurma getirsin mi Elif?
Ay yok getirmesin, beni dondur.
Dondurmacı Rod.
Getirmesin. Beni donduruyor dondurmalar diyor. Getirmesin diyor. Getirmesin Murat.
Tamam tamam getirme getirme.
Getirmesin yok istemiyoruz aman ha. Gelir melir değil mi Elif Sinem? Tam ona göre burası da biliyor musun? Soğuk soğuk. Yok da kardan adamdan kurtulduk, dondurmacı Rod'dan da uğraşamayız. Hadi gel.
Tamam.
Kapat Elif Sinem. Anneciğim Murat şurada abur cubur var. Hangi abur cuburlarımız var? Getir Elif Sinem ikna edelim. Gel Elif Sinemciğim otur şuraya sen de.
Oyun oynuyorum.
Bu yine birini çağırıyor ya. Murat kediyi falan çağırıyor olmasın sakın.
Nadıl var, nadıl yapalım yiyelim hep beraber.
Sıcacık noodle yiyelim mi? Ama serin bir şeyler istedi şaşkın.
Hadi gel.
Murat galiba bu kediyi çağırdı.
Vallahi mı?
Eyvah kediyi çağırdı. Kaç Murat kaç. Kaç o kesin sana geliyor kaç. Bak görüyor musun mesajlaşıyor oradan. Kaç o senin peşinde kesin.
Hayır arkadaşlar, kedi görünmezmiş, şu an ona bakıyorum nerede olduğunu.
Elif Sinem lütfen gelmesin kedi. Lütfen gelmesin. Bak babam korkuyor ondan ya. Eyvah eyvah.